Bir 10 dakika bekleyeceğim ama başlamadan önce abone olmayı, like atmayı ve ziline basmayı unutmayın. Bakın. Onun yapmadı rağmen arabada demir de var. Bakın böyle de.
Kızım, bebekler de var.
Bakın. Böyle bir tane esnaflar bir var.
Evet.
Seviniyor burada.
Barbie bebekler.
Hem de. Olmaz mı? Olmaz.
Kız.
Olmaz olmaz, ev de var. Hem de anahtarı. Anahtarı diye. Dayı. Bitti. Kırmızı.
Kızım, bunlar da var.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın bebekler de öğrenmek için bunu yapmışlar. Ve devam ediyoruz.
Burada bir oyuncak uçak var.
Evet arkadaşlar. Bakın evet daha. Evet var arkadaşlar. Ve ben dedi olmadı mı abi? Dedin hayır. Seni olmadı. Olmadı.
Bir oyuncak set. Evet.
Bu böyle. Ama böyle değil verdi olmuyor. Dinlemiyor. Ve bir de. Ve olmazsa olmaz üstte bir oyan babimiz. Olmazsa olmaz yapıda benzeyen Değil.
Evet, bunlar da çok iyiymiş.
Ama Bu değil mi?
Kızım, burada da var.
Bakın ne oluyor? Alanya yapabiliyor musunuz?
Evet.
Bunu ya.
Şunlar da iyiymiş.
Baksana da. Yapıyor bunu.
Kızım.
Bye bye.
Görüşürüz.